Herkese merhaba, ANTGİAD İş'te Üye programına hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Demir Çocuk Anaokulu sahibi Nilüfer Erte bizlerle birlikte. Değerli arkadaşımız, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk başkanım, çok teşekkür ederim.
Sizleri daha yakından tanıma şansına sahip olacağız. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Hemen soruma geçeyim. Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki de. Tabii ki. Nilüfer Erte ben, 1987 Urfa doğumluyum. Bir kız çocuğu annesiyim. Çocuk Gelişimi ve Anadolu Üniversitesi Sosyal Hizmetler Bölümü mezunuyum. Bir Antalya aşığı ve bir Antalya hayranı olarak yaklaşık 30 yıldır Antalya'da ikamet ediyorum. 2014 yılında Konyaaltı Arapsuyu Mahallesi'nde kuruculuğunu yaptığım Demir Çocuk Anaokulu'nu çocuklarımızın ve ailelerimizin hizmetine 9 yıl önce sunduk. Demir Çocuk Anaokulu'nda kurucusuyum.
Bundan dolayı da sizi kutluyorum. Çok başarılı çalışmalarınız olduğunu da biliyoruz. Biraz kurumunuzun hikayesinden de bahseder misiniz bize? Faaliyet alanlarından.
Tabii ki başkanım. Öncelikle çok severek yaptığım bir mesleğim var. 2014 yılında bizim anaokulunun hikayesi DNA Kids olarak başladı. DNA Kids aslında şöyle bir aile anaokulu. Çünkü biz bu yola ilk olarak 4 kız kardeş, 4 ortak olarak başladık. Ve kurumumuzun adını da DNA Kids olarak koyduk. DNA çocuklarımızın baş harfleriydi. Bizim için hem duygusal hem de çocuklarımızın baş harfini taşıdığı için büyük anlam taşıyan bir ortaklık ilkesiyle başladık bu yola. Nitekim geçen yıl kardeşlerimizle yollarımızı ayırdık. Herkes kendi sektöründe, kendi yolunda devam etmek istedi. Ben de Demir Çocuk Anaokulu olarak aynı binada, aynı kadroyla devam ediyorum. Sadece küçük bir isim değişikliği yaptık. O da bize çok uğurlu geldi. Hala keyifle bu yola devam ediyoruz. Böyle güzel, küçük ama bizim için anlamlı bir hikayesi var okulumuzun.
Sizleri kutluyorum. Başarılarınız daim olsun. Ama bir başarı hikayesi var. Anlattıklarınızdan da biliyoruz. Duyduğumuz ve sizleri, kurumunuzu tanıdığımız kadar da biliyoruz. Bu başarı hikayesini yazarken sizin için temel değerler, ilkeler nelerdi?
Şimdi şöyle, öncelikle bu konuya girerken ben biraz okul öncesi öğretimin tanımından bahsetmek istiyorum. Böylelikle hangi konuya doğru ilerleyeceğimizi buradan da anlayabileceğiz. Şimdi okul öncesi eğitimi bir çocuğun doğumundan zorunlu eğitim süreci dediğimiz ilkokula kadar aslında geçirmiş olduğu evreleri kapsar. Bu evrede çocuğun ilgi ve yetenekleri, sosyal duygusal alan, bilişsel alan, fiziksel ve dil alanlarında keşifler başlar. Bu keşiflerde biz eğitimciler rehberlik ve yardımcı oluruz. Aynı zamanda bu keşifleri çocuk üzerinde yaparken anne babalarımıza rehberlik yapmış oluyoruz.
Evet.
Böyle bir süreç geçiriyoruz ve aslında insan hayatında en önemli evrelerden biri 0-6 yaş dediğimiz yaş grubu. Ve bu süreci bu çocuklar bizimle geçiriyorlar. Bunun için bir başarı öyküsü ya da hikayenin temelinin sağlam olması çok önemli.
Biz bu ilkelerle yola çıktık ve kendine güvenen, özgüveni yüksek, girişimci, bağımsız hareket edebilen, vatan sevgisiyle dolu birer Atatürk çocuğu yetiştirmeyi de hedef aldık.
Sizleri kutluyorum, emeklerinize sağlık diyorum ve başarılarınız daim olsun diyorum.
Teşekkürler.
Peki bu başarıyı devam ettirecek yeni projeler, yeni fikirler, yatırım düşünceleri var mı alanımızda?
Tabii ki de başkanım, şöyle, bizim sektörümüz aslında gelişmeye çok müsait, daha doğrusu gelişmeye mecbur bir sektör. Çünkü biz eğitimciler aslında çocukları eğittiğimiz gibi sürekli kendimizi eğitmek zorundayız.
Kesinlikle.
Her yeni gelen grup, her yeni dönem diye adlandırdığımız yılımız, eğitim ve öğretim yılımız aslında yeni jenerasyon olarak geliyor bize.
Hı hı.
Ve yeni yaş grupları, yeni çocuklar, yeni jenerasyon çok daha farklı ve işlenmiş gelebiliyor.
Hı hı.
Yani bir önce yaşadığımız çocuk grubuyla bir sonraki yılı aynı şekilde işleyemeyebiliyoruz. Biz de onlara ayak uyduruyoruz. Bu süreçte eğitimcilerin kendini eğitmesi, bu süreci ayak uydurabilmesi için biz de aslında sürekli bir eğitim öğretim içerisindeyiz.
Evet.
Ve bunlarla birlikte yeni projeler gelişiyor. Yeni projeler hem kurum içerisinde, akademik anlamdaki programlarımızda hem de benim gündemimde yeni bir şube olarak var. Şubeleşmeye Antalya'nın belli bölgelerinde aynı başarı hikayesiyle başlayıp aynı başarı hikayesini devam ettirmeyi planlıyoruz. Yeni projemiz biraz daha kapsamlı bir proje. Butik kolej düşünüyoruz yine aynı bölgede Demir Çocuk Anaokulu'nun bir üst seviyesi olarak devam etmeyi planlıyoruz ama şu anda bulunduğumuz Demir Çocuk Anaokulu da daha farklı hikayeler katarak kendine bu yola devam edecek.
Sizleri kutluyorum. Umut ediyorum yeni projenizde de aynı başarıyı devam ettirerek daha iyi yerlerde görmek istiyoruz sizi ve kurumunuzu.
Çok teşekkürler başkanım. Çok sağ olun.
Şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bununla birlikte yoğun bir iş hayatı, aslında eğitim dediğiniz gibi kendini de yenilemeyi gerektiren bir alan. Siz de bu yoğun temponun içerisinde hem işletmenizi, kurumunuzu devam ettiriyorsunuz, hem bir sivil toplum yönünüz de var.
Evet.
Kendinize nasıl zaman ayırıyorsunuz? Ayırdığınız zamanlarda da neler yapıyorsunuz?
Şöyle, bence kişinin kendine vakit ayırması çok önemli. Çok kıymetli bir vakit aslında ve ben bunu yoğunluğum ne kadar artarsa artsın mutlaka yapmaya, kendime haftada en az 3 saat vakit ayırmaya çalışıyorum. Bu hobi olarak değil, aslında sağlıklı yaşam biçimi olarak ele aldığım bir süreç ve ben haftanın 3 günü mutlaka pilates yapıyorum. Hafta sonları mutlaka birer saat koşuyorum. Kendime de aslında bir değer katıyorum, kıymet veriyorum, nefes alıyorum ki Bu yoğunluğun içerisinde daha verimli olabileyim. Onun dışında aslında boş vakitlerim, benim kızım var 13 yaşında, biraz önce bahsettim.
Allah bağışlasın.
Çok sağ olun, hepimizinkine öyle. Çok eğlenceli de bir çocuk. Yaşı gereği de artık böyle hobilerimizin yan yana geldiği dönemler. O yüzden birlikte vakit geçirmeyi çok seviyoruz. Her anne babada olduğu gibi boş vakitler çocuklarla değerlendiriliyor. Ben de daha çok kızımla birlikteyim. Kitap okumayı, araştırmayı çok seviyorum, öğrenmeyi çok seviyorum. Ve bunlara vakit ayırmaya çalışıyorum. Kalan vakitlerimde değil, mutlaka vakit ayırarak bunları değerlendiriyorum. Böylelikle hem gelişiyorum, hem rahatlıyorum, hem nefes alıyorum.
Gayet keyifli hobiler ve geçirdiğiniz zaman da kaliteli geçiriyorsunuz. Bundan dolayı da sizi kutluyorum.
Teşekkürler.
Hemen sözü ANTGİAD'a getirmek istiyorum <laughs> son olarak. Aramıza yaklaşık 6 ay önce katıldınız. Bundan dolayı da büyük mutluluk duyuyoruz. Bu 33 yıllık çınarın altında nice yıllar birlikte üretmeyi, katma değer sağlamayı arzu ettiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu geçirdiğimiz 6 aylık süreçte derneğimizle ilgili, ANTGİAD'la ilgili düşüncelerinizi de son olarak sormak istiyorum.
Şöyle başkanım, aslında olur ya, ANTGİAD deyince aklına gelen üç şey. Bence ANTGİAD deyince aklıma gelen çok köklü bir kuruluş. Aitlik hissi, bunu çok güzel hissettiriyor ANTGİAD. Evet, 6 aylık bir sürem, 6 aylık bir geçmişi var ANTGİAD'ta ama sanki uzun yıllardır burada hissiyatı var. Çünkü o karşılıklı olan bir duygu. Ben ANTGİAD'a geldiğim zaman beklentilerimin çok daha üstünde yeni yapılar, yeni arkadaşlar, çok büyük bir aile ve köklü, güçlü bir aile gördüm. O yüzden ANTGİAD'da olmaktan çok mutluyum. İyi ki buradayım ve uzun yıllar inşallah birlikte bu yola devam ederiz diye düşünüyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün geldiniz, bizlere zaman ayırdınız.
Ben teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Sizleri daha yakından tanıma şansına sahip olduk. Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Çok teşekkürler.
Umut ediyorum nice yıllar birlikte katma değer sağlamaya devam ederiz diyorum.
İnşallah başkanım, hep beraber buraya bu zarif davetinizden dolayı katıldım ve çok keyif aldım. Çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ederim size ve tüm ekibinize. Daha yeni projelerde, yeni sohbetlerde buluşmak dileğiyle o zaman.
Buluşmak dileğiyle. Çok çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın. Teşekkürler başkanım.
ANTGİAD İş'te Üye programının bugün yine çok değerli bir konuğu vardı. Demir Çocuk Anaokulu sahibi Nilüfer Erte bizlerle birlikteydi. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.